Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda iki tane Moskov videosu olacak. Bu ikinci videonun girişi de ben bunu başa koymak için böyle konuşuyorum şu an. İlk videoda Moskov, ikinci videoda Moskov. Madem Hard moskov istediniz, şöyle global hesapta bir video atayım dedim. Global 8'iz şu an. Hemen videoya geçelim. Like atmayı unutmayın diyelim. İyi seyirler. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Çok fazla yorum gördüm. Abi bu lig ne? Abi bu karşıdakiler niye kötü? Vallahi arkadaşlar normal Mistik Ligi. <laughs> Yani diğer hesap Mistik. Yani yapacak bir şeyim yok onlara. Adamlar kötü oynuyorsa bir şey yapamam. Hani bu hesaptan da video atmak istemiyorum. Şimdi bu hesabı solo girmiyorum zaten. Hesap 220 yıldız falan, Global 9 Moskov'uz bu arada biz. Hani başlıklara öyle başına global yazmıyoruz. Öyle bir ayrıntı geçelim. Şu an Global 9 220 mi 30 mu? Tam yıldızını bilmiyorum. Her gün artıyor. <laughs> Neyse işte öyle bir yıldızız. Hani 5'iz. Şu anda hani bilmiyorum bir şey fark edecek mi? 5 maçları atmak istiyorum sizlere tabii hard ama hard çok gelmiyor. Niye denk gelmiyor? Adamlar turnuvada, herkes turnuva izliyor, bir şeyler izliyor. Yani o yüzden insanlar çok fazla oynamıyor hard ekipler. O yüzden böyle takılıyoruz. Ama mesela oyun... Dur bakayım şuradan ne oluyor hocam? Nasıl bastın sen o W'yu kral? Neyse dur bakalım. Onu birazdan kesmeye çalışırız. Şimdi çok fazla skor döndü. Bu kadar skor yani aldık verdik falan, bizimkiler birazcık fazla abarttı ama neyse. Arkadaşlar sizler video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok seviniriz. Öyle sağlam maç istediniz. Ben de global hesapla geldim. Bakalım ne dönecek. Atla ona. W ile alalım onu. Sen atlarsan ben de atlarım diyecek. Dem o ne öyle, o ne öyle. Güzel, tamam. Kalkanın gücü adına hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. 12.200 olamadık hala. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi 600 like hedefimiz olsun. Bir like tuşuna basarsanız, güzel de bir yorum bırakırsanız çok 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 seviniriz diyelim. Koridorumuza gidelim. Şimdi amblemin full hasar. Eleman çok fazla artistik. Az şöyle biraz kendimi... Yok. Biraz duvar dibine çekmeye çalıştım ama şımarıyor şımarıyor. Şu oyuncuların oynadığı ADC'yi zerre anlamıyorum. Ne oldu mesela o pasifi bana vurdu da? Ben vurursam ölürsün ama nasıl yapacağız onu? <laughs> Öyle kaçar. Ne aldı? Ne aldı? Bak hala geliyor bak. Neyine güveniyor acaba? Allah aşkına neyine güveniyor acaba? Boş boş hasar atma. Şimdi QW... Aa, bir de W öyle mi kullandın sen? Kurban olurum sana. O da bizi kesti bu arada. Yapacak bir şey yok. Kalkan yoktu da. Saçma sapan hasarı var Clint'in zaten. Bu arada arkadaşlar hani erken oyunda most agresif oynamak böyle oluyor yani. Dayak yiyorsunuz her şekilde. Şu an şöyle bir bak mesela. Amblemin full hasar. Adam da hasar kasıyor. Ben de hasar kasıyorum. Farmlar aynı. Ama o bizden bir tık daha fazla vuruyor. Hani biraz eşek gibi oynadığı için ben şu an onu kesebildim. Normal şartlarda onu kesme şansı çok olmuyor Moskov'un. Hani bu tarz hero'ları kesme şansı çok olmuyor. Sıkıntı yani. O yüzden birazcık pasif oynamanız gerekiyor diyelim. Şimdi itemleri bir bitirelim. Clint Reis iteceğim mi orayı? İt kardeşim benim. Ayakkabıyı bitirsek ne olur? Ha, bitirelim ya. Hasar biraz daha az vursun eleman. Şu an yengeçleri birazcık ona hediye ediyoruz. Ona yapacak bir şey yok. Onun tarafında çünkü. Açılırsak bir gank falan yersek patlarız orada.
Teşekkür ederim. <laughs> Adamı üzüldüm lan. İki canı vardı orada ormanın. Kagura Reis. Güzel. Erken atmaya gerek yok. Adam ölüyorsa zaten skoru çalmanın anlamı nedir yani? Şimdi şurayı şöyle hızlıca iteceğim. Bizimkiler bu tarafa doğru geliyorken bu eleman... Kanka. Birazcık vuralım. Bir daha vuralım bunu. Bende kalmadı mı lan? Kalkanım falan var. Buraya gelirlerse vururum ama. Şu kulenin 5 dakikaya kadar bir koruması var ya. O yüzden bu kadar ölmedi çocuk. Tamam, sıkıntı yok. Takım ölsün. Biz öne geçelim. Gerisi önemli değil. Tek başımıza taşırız zaten. Birazcık uzasın. İtemlerimizi bitirelim. Biliyorsunuz yanım mosu birazcık kalın. Benden söylemesi. Şurayı hemen bir dızlayalım. Kuleyi açayım mı ya? Tamam. Şimdi hemen abi yengeci de şöyle dızladık. Bir tur daha iteceğim. W'm dönsün oynayacağım bu arada. Şımarıyor şu an. Kardeşin derdi ne acaba? Hop diyelim sana bir doç atalım. Şunu da basalım, ne olur ne olmaz. Heh. Ne oldu? Şalterin mi attı kral? Birazcık söndün sanki. Elektriğin kalmadı. Yatıyorsun yerde. Şalterin attı senin. Adının hakkını veriyorsun maşallah. Adının hakkı şalter değil ama şalter. Fark etmez kardeş. <laughs> Şimdi şurayı şöyle bir hızlıca bir şey yapalım. Eğer atlarsa burada... Tamam. Kafamıza atlarsa yanımda arkadaş var diyecektim. Keseriz diyecektim de atlamadı zaten. Şurayı şöyle bir döndürelim döndürelim. Bir de can basalım. Canımız biraz da olsun. Oy Florin ne yapıyorsun? Oo, güzel combo attılar. Şöyle açamayacağız galiba. Tamam. Oraya doğru gelsem at bana doğru. Bunun şalterini bir daha kestim ben. Hoca bu biraz sıkıntı olabilir. Vurdum ben bunu da bunun canı gitmiyor. Bunu da aldım. Bunu da sapladım. Oğlum la skor alamıyor. <laughs> Şaka mı lan bu? Ben vuruyorum başkası alıyor. Ben vuruyorum başkası alıyor. Tamam güzel. Hemen midi de hızlayalım. Altı açmıştım zaten. Hemen üste gideceğim. İkinci videoyu çekmedim bu arada. Yorumlara da henüz bakmadım. Şu sabitli yoruma ne yazmışsınız? Oradan bir tane bakar ayar çekeriz diyelim. Farmımız gayet iyi. Hemen şöyle ormanları çalmadan devam edelim. Seri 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 hop. Yani 5 maçları da böyle geçiyor arkadaşlar. E-sporcu veya karşıya hard gelmediği sürece zaten şey yapamam. Hani aile evindeyim zaten. Öyle oturup akşama kadar da hard video hard maç gelsin diye oyun oynayamıyorum maalesef. Video için giriyorum oynuyorum. Hangisi denk gelirse. Şu an olduğu gibi mesela.
Aga Q İnşallah ses geliyordur. Geliyordur herhalde ya. Saat 3.30 galiba. Hatırlatma olarak 4'te video paylaşıyorum ya. 3.30'u alarm kuruyorum ki kapak fotoğrafı yapmadıysam eğer tak diye oradan kapak fotoğrafı yapıyorum. Ondan sonra hemen gelelim. Mesela bugün 3.30'da çekiyorum videoyu. Havaların bu hali ne olacak arkadaşlar? Bu havalar bu ne böyle bu? Allah'ım ne güneşledik de yakıyorsun bizi. Ya Rabbim. Buradan bir şey çıkmaz, ben gidiyorum. Böyle yerlerde çok takılmayın arkadaşlar. Lord yok, bir şey yok. Takım ölse de orada fight da kazansa hiçbir şey geçmeyecek elimize. Oyunu skor kazandırmıyor maalesef. O yüzden biz farmımızı arttırmaya yönelik oynayalım. Bizim farmımız artsın. Ondan sonra fight'a boss canavarı gibi gider. Hepsini keseriz zaten. Şu an mesela ne oluyor hocam? Şöyle salladım bir ulti tutar diye düşünüyorum. Lane'i ittikten sonra tabii ki de fight'a gelebiliriz de şu Clint ha öldü değil mi? Lapu atlasan da vururum kral. Gireyim mi la şuraya? Kagura'dan tek yer miyiz? Yiyebiliriz ya. Ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Tamam güzel. Gördüğünüz gibi üstü ittik. Hemen geldik fight'a. Skor aldık. Şunu aldık. Farmıma bak. Ne güzel. 2.5K diff'i koymuşum. Tamam işimi yaptım. Bitti. Hemen geleceğim burayı tekrar iteceğim. Lord'un tersini itelim. Adamlar burayla uğraşırken Lord alırız biz de. İt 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 it. Sizler de videoya hala like atmadıysanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu arada birçok izleyiciye Moskov'u sevdirmişiz. Umarım güzel oynarsınız arkadaşlar. <laughs> Ama beni geçemezsiniz, haberiniz olsun he. Diyelim şurayı şöyle bir hızlayalım. Şurayı da alalım. Bu hesabı global bir kasmaya çalışsam alırdım da. Bu yüce olduğu zaman bıraktık oynamayı. Yabancılarda maalesef öyle bir sıkıntı yok. Maç bulma gibi. Onlar uçtu gitti, o yüzden artık yakalamaya uğraşmıyorum ben de. Öyle sadece oynuyorum. Şimdi şurayı şöyle bir dızlayalım. Burayı da dızlayalım. Tamam şu Lord'a gelsene. Gel gel Lord'a gel. Lapı falan da oldu. Tutarlar ya, gerek yok. Şu altın farmını da ben alayım. Güzel. Hasar benim abi. Taşıyıcı bizim. Taşıyıcı... Konuşamadım lan. Taşıyıcı biziz. Şimdi Lord alalım. Lord'la beraber bitirelim. Genel olarak oyunun mantığı bu şekilde. Lan nereye gidiyorsun? Kalktın şaha. Q basamıyorum. Bastım. Şimdi Lord'u alalım. Sonra bir tane fight yapalım. Lane'leri eşletelim. Güzel bir kapanış yapalım. Bu arada ben... Aa, çaldım lan onu. Ben aldım galiba da bu buraya nereden girdi? Kaku yok. O da tutmayabilir. Çok şeydi. Smite yoktu. Olsun kardeşim, ben hallettim. Şimdi arkadaşlar doğru rüzgarı falan almayacağım. Bir tane Atlantis çekelim. Artık Florin'de işe yarıyor diye biliyorum. Atla la. Ne kadar geç atladın ya. Şu lapı yanıma atlasa gitmiştim bu arada arkaya. Lan dur, geçemedik duvardan. Bu arada nereden geldiğimizi unutmayalım diye çıplak kostümle girdim arkadaşlar. Bir zamanlar kostümsüz video çekiyorduk. O yüzden şımarmayalım dedim. Nereden geldiğini unutma Lia dedim. Hemen sizlere çıplak kostümlü bir Moskov. Hadi bakayım, zayıflıktan ölüyorduk o zamanlar bak. Karın şeyimiz görünüyor. <laughs> Kufra'yı bekleyeceğim.
Birini tutamadı galiba. O kadar kule altına gerek var mı? Öncelik kuleler diyelim. Tamam, rakip kaynağını attığına göre şimdi şöyle yok edebiliriz burayı. Geldim oraya da. Tamam. Güzel. Clint'i de alıyordum en sonunda da onu alamadık. Bir bana bak, bir de yanımdaki Sui'ye bak. Ben zayıflıktan ölüyorum. Sui kabarmış geliyor, diyor ki benim kaslarım var. Güzel, gördüğünüz gibi hani pek bir fark yok aslında. Sadece diğer hesapta girdiğim zaman 1v9 atma şansımız daha çok oluyor. Yani burada takım iyi olduğu için zaten bir şekilde kazanıyoruz. Bakalım 8 MMR almışız. Global 9 paylaşım üzerinde yazıyor zaten arkadaşlar. Güzel maçtı. Hani 226 yıldız zaten hesap. Gördün, 227 oldu. Sıralamada da şuradayız. Ha, böyle bir sıralamamız var. Öyle diyelim. Hemen diğer videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlarım tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. İkinci videoda bir moz çekelim dedik. Şimdi karşıda Fanny var, Claude, Nana, sıkıntılı çarlar var. Normalde kaleye varken saf dışı bir şey girmem ama adam Fanny aldığı için bir tık canımızı yakabilir. O yüzden yani şey yaptım. Hemen kalkana geri döndüm. Çünkü tek atıyor çar, bozuk. Hani ne kadar nerf yese de vuruyor arkadaşlar. Yalnız bir tane hata yaparlar mı? Yapmadılar. Hemen yengeci hızlayalım. Yengeç diyorum hala. Şu bizim dinozor, altınazor neyse artık bunun adı. W döndüğü zaman 700 civarında atarsanız alırsınız arkadaşlar. Şöyle seriden haberiniz olsun diyelim. Irithel ve Granger'dan alması birazcık zor. Daha doğrusu başka var mıydı zor olan ya? Yok ya, Irithel ve Granger birazcık zorluyor. Popol da çok hızlı alıyor da. Popol'u nerede göreceksiniz? Denk gelmiyor zaten kolay kolay. Şimdi reisim sen ne kadar agresif oynayacaksın? Hiç oynamayacaksın. Peki 3-0 oldu oyun, ne oldu? Yani 5 videoları istediğiniz zaman böyle oluyor arkadaşlar. Yani adamlar turnuvada zaten. Takas mı istiyorsun kardeşim? Bu ne şimdi aslan? Sen şimdi W'ye geri dönersin. Bu neydi kral? Ne yaptın sen şimdi? Üzerime geldin, misilleme bastın. Karın ne kardeşim benim? Yok. Buraya da W koyar. Q döndüreyim onu. Ya üf, bu da saldırmıyor ki. Saldıracağım mı? Yine alalım şunu. Vurdum bir yere de. <laughs> Nereye gitti tam emin değildim. Şurada W... Abo. Şunu korkutayım mı? Dur bakayım base'ini bozacak mı? Beklesin biraz. Yapma be. <laughs> Korktum acaba, merak ettim. Bir şey yazıyor mu? <laughs> İyi oldu lan, korkun. <laughs> İyi oldu, iyi. Güzel, tamam. Keyfim yerine geldi. Saçma sapan bir tane loss verdik de Granger oynuyordum. Birazcık canımı sıkmıştı. Niye atlamadın kral? Arkadaşlar Feni'yi gördüm zaten. Adam hamle yaparsa şöyle bizimkine doğru birazcık fırlatayım ben onu. Biraz beklemesi lazım bir Kufra'nın. Keserim bu arada ben onu. Ne yapıyorsunuz hocam? Feni base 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 base. Aa, ne öldün lan? Base atsın diye o kadar bekledim ama. Dur, X-Borg geliyor, ben şununla uğraşacağım birazcık. Maç böyle biraz lay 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 takılalım ya. Şu minyonu keseyim, kule de buna vursun. Sana bir doş. Bu maç biraz böyle lay lay lom takılalım arkadaşlar. Maç çok hard'a benzemiyor zaten. Böyle birazcık bizimkileri trolleyeyim. Ne bileyim, kafama göre takılayım. Hep hard hep hard nereye kadar? İlk maç hard zaten. Gerçi ilk maç da çok hard değildi galiba da. Tam kaç kardeşim. Ultim olsaydı kafana bir tane patlatırdım ama. Hadi insan bugünün şanslarındansın Feni. Birazcık eğlenmek bizim de hakkımız değil mi arkadaşlar? Sürekli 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 hard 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 1 ve 9'du şuydu buydu. Şunu bir tane vurayım şuna da şeye gitti onun pasife. Veigar kükre kardeşim, bir Dracarys'le bakayım. Hop, onu da aldık arkadaşlar. Şuradan Q döndüre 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 çıkalım. Tamam, güzel. Kükre derek adamın kükremedi. Kükremezsen ölürsün kardeşim. Savaşacaksın. Dracarys değil ejderha gibi püskürteceksin. Adını öyle koydum madem hakkını vereceksin. Şimdi şuranın parasını da bir alalım dakika 5 olmadan. Hızlı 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 hızlı. Kanka atlarsan keseriz. Pasifi yok. Benim pasif sağ olsun tüm kuleleri bana çeviriyor. Görünmeyen yerlerde bile beni görünür hale kıldığın için teşekkür ederim pasif. Ne haber kardeş? Önemli mi lan bu bu kadar <laughs> gerçekten? Kanka yani oynamak istiyorum ama bir yandan da sıkıntı gibi. Ne oluyor burada? Kalkana şu an gerek yok. Kule bende değil. Şöyle biraz vurdum kafana. Tamam, onun enerjisi yok. O bize bir şey yapamaz arkadaşlar. Tamam. Şuradan bir cam basalım. Hemen geldim mid'e doğru. Şöyle bir yöneldim. Vuralım. Yani dediğim gibi arkadaşlar 5 maçları böyle oluyor. Şu an MSC var. Adamlar şey yapıyor. Hani diğer ekipler de izliyor. Bir şeyler yapıyor falan derken. Hani hard maç pek fazla dönmüyor bu aralar. Hani dönse bile bilmiyorum. Bu aralar bizim ellerde bayağı bir ısınık. E-sporcu gelmediği sürece hani kolay kolay loss vermiyoruz. En son 31 seri vardı işte. Bir tane gittik. <laughs> Karşı taraf kötü. Aa, pardon, özür dilerim. Karşı taraf kötüydü arkadaşlar. Biz de birazcık trolledik, öyle kaybettik.
Yani banlardan falan anlaşılıyor zaten insanların iyi veya kötü oldu. Biz de ona göre pick atıyoruz. Johnson alıyoruz, bir şeyler alıyoruz derken adamlar Florin Alucard'la oyun kazandı işte, siz düşünün. O yüzden küçümsememek lazım diyelim. Şöyle şuraları hızlayalım hemen seri seri. Oynuyoruz mu oraya? Oynamıyoruz herhalde. Tamam. Mavisi var şunun, Feni'nin. Gidin mavi alın abicim. Ben de şöyle geleyim midi iteyim. Hop. Bayağı yardım ettik ama şimdi o biz olmasak nasıl iterdi o midi? Aldım mı mavisini göremedim ama. Kamikaze geliyor sanki. Kule bende. Geldim ona. Gireyim mi? Of, o yani yoktu, o yoktu. O nereden geldi o? Pasif yoktu onda. Lan oğlum bakmıştım ben ona. Yoksa girmezdim zaten. Vay arkadaş. Ha, Lia pasif alsın. <laughs> Lancelot tek atsın. Vurdum kanka onda duvara. Ne oldu hocam? 7 dakika sürdü maç. Lia ne yapsın şimdi söylesenize. Bunun kaç saniye lan? O tek yedi. Bana olsa onu vurmuştum duvara da maalesef. Kral can çekişiyorsun da zor be. 5 maçları böyle arkadaşlar. Yani ne atabilirim şu an bu aralar size bilmiyorum. O yüzden sola girip böyle 1v9 can çekişmeli oluyordu videolar ama. Onu da beğenmediniz. 240 yıldız. Aha 240 yıldızda 5 maç istediniz. Attık. Aha 7 dakika. Bir de ben hani troll takıldım birazcık, gördünüz de zaten. Böyle oluyor maalesef. Diyelim, görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.